Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere DGS son hafta neler yapılmalı, nasıl motivasyon sağlanmalı onlardan bahsetmek istiyorum. İsterseniz videoya geçelim. Bildiğiniz üzere DGS sınavı 20 Temmuz'da olacak ve bugünden itibaren 5 gününüz kaldı. DGS 5 gün kalası neler yapılmalı? Bunlardan biraz bahsedeyim. Şöyle ki zaten bu sürece kadar bütün konuları bitirmiş olmanız gerekiyor. Bütün sorularınızı çözmüş olmanız gerekiyor. Artık bu zamandan sonra denemelere yoğunlaşmanız lazım. Denemelerde çıkardığınız netler çok çok önemli. Denemelerde yapamadığınız soruların analizini mutlaka yapmanız gerekiyor. Şöyle ki denemeyi çözmekten ziyade analizini yapmak çok önemli. Çözemediğiniz soruları bir kenara atmayın. Yapana kadar uğraşın. O sorunun nasıl çözüldüğüne bakın. O konuyu tekrar tekrar dinleyin. Başka hocalardan dinleyin. Kalan sorularınız varsa onları çözün. Bu sayede netlerinizi artırmış olacaksınız. Çıkmış soruları da deneme formatında çözmeniz gerekiyor. Ben şöyle yapmıştım. Optik form işaretleyerek çözüyordum ve sınav süresi kadar kendime süre tutuyordum. Aynı zamanda pencereleri de açıyordum. Ortam sesine kendimi ayarlamaya çalışıyordum. Bu şekilde denemeleri çözüyordum. Genel olarak da zaten çıkmış sorulardan çıkardığım netler kadar bir net yaptım sınavda da. Son günlerde artık sınav yaklaştıkça çok fazla stres artıyor. Çok fazla endişeleniyorsunuz, kaygı duyuyorsunuz. Bunu çok iyi anlıyorum. Bu çok normal bir şey. Siz zaten çalıştıysanız, emek verdiyseniz bu sınavı halledeceksiniz. Öncelikle kendinize güvenin. Güven her şeyin başında geliyor. Özgüven çok önemli. Siz zaten bir emek verdiniz. Bu emeğiniz hiçbir zaman boşa gitmeyecek. Buna emin olabilirsiniz. Sınav anında da stresinizi yönetmeyi çok iyi bilmelisiniz. İlk 10 dakika bunu başarabilmeniz gerekiyor ki diğer zamanınızda da rahat bir şekilde soruları çözebilirsiniz. İlk 10 dakika neler yapılmalı? Şöyle, öncelikle sınav anında <clears throat> çok heyecanlıysanız bir derin nefes alın. Derin nefes aldıktan sonra eğer hala devam ediyorsa stresiniz bir yudum su için. Biraz bekleyin, hemen sınava başlamayın. Daha sonrasında hangi dersten sınava başlayacağınızı zaten öncesinde belirlemiş olmanız gerekiyor. Sayısalsanız matematikten başlayabilirsiniz. Sorulara başladıktan sonra bakıyorsunuz hani soruları çözemediğinizde o soruya asla uğraşmayın. Baktığınız iki uğraştan sonra yapamadınız, geçin. Sürenizi çok fazla harcamayın o soruya. Daha sonrasında turlama taktiğini kullanarak o soruya döndüğünüzde o soruyu çözebildiğinizi görüyorsunuz. Çünkü sınav bittiğinde bütün soruları gördüğünüzde sizin bir zamanınız kalıyor. Bu zaman zarfında da o soruya daha iyi adapte olabiliyorsunuz, daha iyi bakabiliyorsunuz. Bu yüzden turlama taktiğini kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Ben bu sayede yaklaşık 5 soru falan yaptım ve hepsi de doğru çıktı.
Problemlerde özellikle çok fazla zaman harcanmamalı. İki uğraştan sonra eğer yapamıyorsanız, baktınız çıkmıyor sonuç, sallamayın, kesinlikle sallamayın. Zaten bu yanlış oluyor genelde. Soruyu boş bırakın, daha sonra dönün, tekrar çözün. Ben sayısaldan sınava girdim. Bu videomda genel olarak sayısaldan sınava girecek arkadaşlarım için. Ben ilk başta matematikten başlamıştım. Matematiği hallettikten sonra Türkçe'ye geçtim. Türkçe'de de şöyle, sınav anında süreyi çok iyi yönetmeniz gerekiyor. Son yarım saatinizi Türkçe'ye ayırabilirsiniz. Benim ÖBP puanım yüksekti. Bu yüzden Türkçe'ye çok fazla bakmadım açıkçası. 9 netim falan vardı. Çok bakmamıştım. Ama onun dışında da yarım saat falan ayırmıştım ben Türkçe'ye. Çünkü paragraflar biraz uzun oluyor ve anlamakta bazen zorluk yaşayabiliyoruz. Bu yüzden de süremiz çok fazla gidiyor paragraf kısımlarına. O yüzden ilk sorular zaten genelde kolay olan sorular. İlk sorulardan başlayabilirsiniz. Ya da atıyorum sözel mantığı çok iyi çözüyorsunuzdur. Dönüp sözel mantığı da çözebilirsiniz. Yani yapabildiğiniz sorudan başlayın. Eğer sözelseniz de yine matematikte ilk sorular kolay oluyor. Kolay sorulardan çözebilirsiniz. Ya da yapabildiğiniz bir konu varsa ekstra o konuya dönüp o konuyu çözebilirsiniz. Sınav anında bu süreyi yönetmek çok çok önemli. Çünkü bir anda süreniz bitiyor, yani hiç anlayamıyorsunuz bile. O yüzden süreyi takip edin. Bakın kaç dakika kaldı, neredesiniz, hangi sorudasınız. Bunları mutlaka takip edin. Sınava 3 gün kalası da uyku düzeninizi artık ayarlamanız gerekiyor. Çünkü gece ders çalışan arkadaşlar oluyor ki ben de onlardan biriydim. Artık gece ders çalışmayı bırakmanız gerekiyor. Uykunuzu düzene sokmanız gerekiyor. Sabah yapılan bir sınav bu. Sabah erken uyanmanız gerekiyor. Bu yüzden de uykunuzu iyi almanız gerekiyor ki sorulara tam adapte olabilin. Uyku düzenini bu yüzden sağlamanız çok çok önemli. Ki zaten beynimiz dinlenmediği sürece beynimiz çalışmaz. Bu yüzden uykunuza mutlaka önem verin. Sabah sınava gitmeden önce de böyle hafif şeyler yiyin. Çok ağır şeyler tüketmeyin. Zaten stresli olduğumuzda çok fazla yemek yiyemiyoruz maalesef. Ama bunu yapmayın kesinlikle. Hafif şeyler tüketin sabah. Sınavdan çıktıktan sonra da şöyle bir şey olabiliyor. Çevredeki insanlar işte sınav çok kolaydı, matematik çok kolaydı, şu kadar soru işaretledim, şu kadar doğru bekliyorum, şunu bekliyorum diye konuşan çok fazla insan oluyor. Bunu bilerek yapan insanlar bile var. Sırf çevresindeki insanların moralini bozmak için. Bunları kesinlikle duymayın. Hiçbirine kulak asmayın. Siz kendinizden emin olun, kendi yaptığınızı bilin. Önemli olan bu zaten. İşte sınav çok kolaydı, yığılma olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Bu yorumlara kesinlikle kulak asmayın. Sınav açıklanana kadar bunu umursamayın.
Şöyle de bir şey var. Sınav bittikten sonra o bir aylık bir süre oluyor. Sınavın açıklanmasına kadar geçen süre. Bu süre zarfında da yine bu tarz konuşmalar çok çok oluyor. O bir aylık süre o kadar stresli geçiyor ki sizin için. Yani ders çalışma anı bile bu kadar stresli değildir. Öyle söyleyeyim size. O bir ay gerçekten hiç geçmiyor. Bu süre zarfında da yine bu tarz konuşan insanlarla işte çok kolaydı, şöyle olacak, sıralamalar böyle gelecek, kontenjanlar azalacak. Bu tarz olumsuz konuşan insanlarla da çok fazla diyaloğa girmeyin. Moralinizi, motivasyonunuzu düşürecek hiçbir şey yapmayın. Hepsinden uzak durun. Önemli olan sizsiniz, sizin ne yaptığınız, sınav anında sınavı nasıl yönettiğiniz. Önemli olan budur yani. Diğer insanların ne düşündüğünü, ne yaptığını hiç umursamayın. Zaten bu sınavı düzenli bir şekilde hazırlanmış olan kişi bu sınavı kazanıyor arkadaşlar. 2 2 daha 4 yani. Bunun başka bir şeyi yok, yorumu yok. Eğer düzenli bir şekilde çalışıp emek sarf ettiyseniz bu sınav gerçekten kazanılıyor. Bir ay kalası bile eğer temeliniz varsa kazanabiliyorsunuz. Yani o kadar gözünüzü korkutacağınız kadar zor bir sınav değil, emin olabilirsiniz. Şöyle ki ne kadar hızlı çözerseniz sınavı o kadar iyi. Çünkü genelde süre yetiremeyen arkadaşlar çok oluyor. Sürem yetmedi diyen çok fazla kişi duydum ben. Bunun önüne geçmek için kesinlikle denemeleri süre tutarak çözün. Optik form işaretleyin. Çünkü optik form işaretlediğinizde de yine belli başlı bir süre geçiyor. Bunu da kesinlikle o süreye dahil etmeniz gerekiyor. Onun dışında heyecanınızı yönetin. Son diyeceklerim bunlar. Heyecan yönetimi sınav anında çok çok önemli. Sınav esnasında bilerek öksürenler, sıraya vuranlar, kalem sesi çıkaranlar, bunlar çok fazla oluyor. Öncelikle bunu nasıl yönetebileceğinizi kendinize öğretin sınav esnasında. Bu tarz insanları duymayın ve sadece sınava odaklanın. Sizin motivasyonunuzu kaybetmek için elinden gelen her şeyi yapacaklar. Emin olun. Hiç bunlara kulak asmayın, bunları görmeyin, duymayın. Dediğim gibi önceliğiniz kendiniz olsun, kendinize güvenin. Siz bu sınavı çalıştınız ve bu sınavı kazanmayı hak ettiniz. Kendinize bu düşünceyi adapte edin. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım herkes istediği yere yerleşir. Herkesin sınavı çok çok iyi geçer. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.